Arkadaşlar, e, ikinci konum e, uzun mesafe atıcılarıyla ilgili olacak. Uzun mesafe atıcıları hangi dürbün ayağını kullanması gerektiği konusunda e, size birkaç e, tüyo vereceğim, bilgi vereceğim. E, şimdi uzun mesafe atıcılarının ne yapması gerektiğini şu şekilde anlatıyorum. Eğer dürbün, e, dürbününüzde kullanacağınız ayak bu dürbündeki gibi e, normal hiçbir e, yukarı aşağı oynatılamayan bir ayak ise dürbününüz namlunuz düz olduğunu varsayalım. Dürbününüzü de üstüne koyduğumuzda eğer dürbününüzün arka ayağını ve ön ayağının ön ayağını bir kademe sallıyorum, iki milimetrelik bir parça koyalım alt kısmına. Arka ayağının da dört milim bir parça koyalım. Bu sayede dürbünün ön tarafı şu şekilde, abartı olarak gösteriyorum, şu şekilde namluya doğru bakacaktır. Eğer bu şekilde baktırtabilirseniz e, dürbününüz e, daha uzun menzilde e, atış yapmanızı sağlayacak. Şimdi bunların önüne geçmek için e, No Limit ayaklar üretildi. No Limit ayaklarda ise şu arkada bulunan bölge, size göstermek istiyorum. Şimdi arkada bulunan bölge aşağı yukarı oynatılabiliyor. Bu sayede şu arkayı kaldırdığımızda ve arka tarafı kaldırıp sıktığımızda yine namluya koyduğumuzda gördüğünüz gibi dürbün aşağı bakıyor ve arka taraf kalkmış oluyor. Bu sayede No Limit ayaklar sayesinde daha uzun mesafe atışlarını daha e, dürbününüze vesaire zarar vermeden sağlamış oluyorsunuz. Eğer e, önceki dürbünde, yani hiçbir tarafı değiştirilemeyen, ayar yapılamayan bir dürbün ayağı kullandığınızda bu şimlemeler yüzünden, alttaki destekler yüzünden dürbününüzün tüp kısmında e, herhangi bir deformasyonlar görme, görmeniz sebebiyet verebilir. Bu yüzden e, uzun mesafe atıcılarının e, No Limit yükseltilebilir dürbün ayakları kullanmasını tavsiye ediyorum arkadaşlar. Ve daha profesyonel, daha sağlıklı olacaktır. Şu gördüğünüz dürbün ayağı üç yüz T L bir dürbün ayağı, e, tavsiye ederim size. E, Hatsan'ın No Limit ayağı. F X'in de var No Limit ayağı. Onlar şu anda az önce daha baktım yedi yüz elli T L'lere falan ulaşmış. Hatsan'ın No Limit ayağını almanızı tavsiye ederim. Yani üç yüz üç yüz yirmi liraya gayet uygun ve e, kaliteli bir tercih olacaktır. Tavsiye ediyorum bunu da. <clears throat> Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Ee,